Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın nasıl skin yüklenir onu çekeceğim. Bir de arkadaşlar artık videoları tabletimden çekeceğim. Telefondan artık çekmek istemiyorum. O yüzden tabletimde her şey var. Yapacağım oyunlar falan. Şimdi arkadaşlar ilk önce Block Launcher'ınız olması lazım. Bir de Skin Stealer'ınız. Tam Minecraft'ınız olmak zorunda. Arkadaşlar ilk önce şuraya gidip kendimizi bir onaylatalım. Tamam diyoruz. Tamam. Sonra buradan Skin Stealer. Google Play Store'a Skin Stealer yazsanız çıkar zaten. Yani buna basıyoruz. Ondan sonra random tuş var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Ona basıp bütün skinleri görebiliyoruz. Mesela ben bir skin beğeneyim. Tamam. Ben de arkadaşlar benim beğenmem uzun sürer. Neyse bir şey beğenir şimdi. Şu yakışıklı bir adam oradan çıksın. Hadi yakışıklı bir adam. Arkadaşlar bu. Arkadaşlar beğendiğiniz skin, Apple skin var. Buna basıyoruz. Sonra Block Launcher diyoruz şurada. Ondan sonra Change. Burada Change tuşuna basıyoruz ve bekliyoruz. Import diyoruz. Skin set diyor. Dur arkadaşlar şapkasını takıp çıkarıyor. Şapkasını olması istiyorum ben. Ondan sonra Block Launcher'a gidiyoruz. Creative Today. Şöyle bir göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Skinimiz değişti. Böyle skin değiştirmek çok kolay arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.